Selamun aleyküm. Baylar, bayanlar. <clears throat> Pardon, pardon. Neden böyle salakça bir giriş yaptım böyle bir videoyu hiç bilmiyorum. Arkadaşlar bugün Outlast oynayacağız. En son 2-3 yıl önce falan oynadım. Bir videosunu falan denk geldi bana, tamam mı? Videosunu izledim. Amına koyayım dedim ki ben de çekeceğim. Ben de çekmek istiyorum bunu. Zaten yarrak var. Her şeye atlamam gerekiyor benim. Bunu benim de bir çekmem lazım arkadaşlar. Nostalji olsun diye. Oyunu fazla şey yapmıyorum, bilmiyorum. Bir ilk giriş kısımlarını falan biliyorum. Oralara kadar izledim çünkü. Nerede jumpscare yiyorduk, nerede yemiyorduk falan hatırlamıyorum. Bir de kulaklığın birini birazcık şöyle bir açtım. Çünkü bu sefer kendi sesimi duyamıyorum arkadaşlar. Kendi sesimi duyamadığım zaman da saat şu an gecenin 2'si. Saat şu anda gece 2 arkadaşlar. Allah'tan odada tek değilim, yoksa hayatta oynayamam. Bu gelen bir mail. Zaten oyunun hikayesini vesaire anlatmayacağım abi. Oyunun hikayesini siktir edin arkadaşlar. Ben size anlatayım. Bir tane hastane var. Bu hastanede hastaları sikiyorlar <laughs> arkadaşlar, tamam mı? Milleti işkence falan yapıyorlarmış akıl hastanesinde. Biz de bir gazeteciyiz. Tabii taşaklı gazeteciyiz yani, böyle götümüze sik istiyoruz amına koyayım, tamam mı? Bizi siksinler istiyoruz. Gidiyoruz abi bu hastaneye araştırma yapmaya. Alıyoruz kameramızı, dosyalarımızı vesaire. Ondan sonra gidiyoruz abi buraya araştırma yapmaya. Şimdi şu kapıdan giriyorduk abi, evet. İlk giriş kısımlarını falan biliyorum arkadaşlar. Sıkıntı yok. Buraları zaten herkes biliyordur. Bak bak, ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ay, bir gerildim lan. Oğlum yemin ederim gerildim. Ananı sikeyim ya. Şuradan gidiyorduk herhalde, evet. Notlar sadece kameran ile olan olayları falan filan diyor. Siktir et orayı, boş ver. Şöyle bir geçelim arkadaşlar. Abi gecenin saat 2'sinde yarrak var, ben Outlast videosu çekiyorum ya. Gecenin 2'sinde yarrak var, ben Outlast videosu çekiyorum amına koyayım. Gerçekten var ya. Şuradan gidiyorduk. Şuradan atlıyorduk. Evet arkadaşlar, şimdi buralar kolay amına koyayım. Buralarda bir şey yok. Ama oyunun sesleri vesaire var ya, gerçekten de ürkütücü arkadaşlar bu. Evet, elektrikler gitti. Açsana amına koyayım ha. Neredendi? Şuradandı, evet. Ananı sikeyim. Aa, orospu çocukları, o ses ne öyle? Başka bir yol yok abi. Buradan gideceğiz. Birileri var mı? Buralarda birileri falan gelmiyordu pek. Burası neymiş? Burada pil var. Hemen alalım pili. Devam ediyoruz yolumuza. Bu kapı açılıyor mu? Amına koyayım var ya, yemin ederim bak kapı açmaya korkuyorum. Amına kodumun oyununda ya. Neymiş bu? William için hop. Arkadaşlar notları falan pek okumayacağım. Okumayı sevmiyorum.
Aç la kapıyı. Amına kodum. 31 çekmeye girdin içeri değil mi? Orospu çocuğu. Abi bir de bak kadınla erkek tuvaletini aynı yere yapmışlar. Amına kodumun medeniyetsiz orospu çocukları size. Ya Türkiye cennet diyorum inanmıyorsunuz amına koyayım ya. Gerçekten bak. Yemin ederim Türkiye cennet diyorum inanmıyorsunuz da neyse siktir edin oraları. <gasps> Orospu çocuğu geldi. Ananı sikeyim. Şimdi odada yalnız değilim ya. Allah'tan şey yapmıyorum. Korkmuyorum amına koyayım o kadar fazla ama ani şeyler altıma sıçırtabilir beni bir tık. Burada ne var? Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Korktum ananı sikeyim ya. Abi adamın kafasını kesip bacaklarından sikinden tavana asmak nedir amına koyayım ya. Bir de arkadaşlar videodaki sesi falan da açtım biraz. Evet bu dayı konuşuyordu. Bu dayı bizimle muhabbet ediyor ama sikimizde değil. Devam edelim. Devam edelim amına koyayım. Aha. Orospu çocuğu Chris Walker orada amına koyayım. Devam ediyoruz babacan. Gayet ivedi bir şekilde, güzel bir şekilde. Orospu çocuğu ananı sikeyim senin ben. Senin ananı sikeyim ben. Bak. Burada birisi geliyordu, bizi uyandırıyordu falan filan. Aynen. Ya bu da iyi miydi, kötü müydü arkadaşlar ya?
And who are you, then?
Bu arada beğenirseniz, hoşunuza falan giderse bu serinin devamı gelir. Yani Outlast'ı ben YouTube camiasıyla beraber, sizlerle beraber bitirmeyi gerçekten de çok istiyorum yani.
I see. Merciful God, you have sent me an apostle.
Çok güzel olur bu yüzden. Evet şöyle bir okuyalım abi.
Guard your life, son. You have a calling.
Kulağım kaşındı amına koyayım, bir saniye dur. Akıl hastanesinden kaç. Anı kapıları açmak için güvenlik kontrolüne eriş. Güvenlik kontrolüne gidecekmişiz abi şimdi. Abi adama ne yapmışlar? Amını götünü sikeyim ya. Dayı sana ne olmuş amına koyayım ya. Şurada bir dosya var. Dayı sana ne olmuş amına koyayım ya. Ay kıyamam lan. Abi harbiden kıyamam amına koyayım bu arada. <gasps> Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ay korktum amına koyayım ya. Bu arada hızlı hızlı oynamaya çalışıyorum biraz çünkü korkuyorum amına koyayım harbiden. O ne lan? Oğlum tuvaletin içinde kol var, kafa var, ananı sikeyim ya. Adamın kafasını kesip tuvalete sıçmışlar amına koyayım ya. Ay vay orospu çocukları vay. Burası ne abi? Burada bir sikim var mı? Bir yarrak var mı burada? Adamın şeyini kesmişler. Burada bir... <gasps> Ananı sikeyim.
Devam, devam, devam ediyoruz abi. Devam ediyoruz. Durmadan, durmadan. Bu arada arkadaşlar kanalda bir 3-4 aydır falan video atmıyorum. Neden atmıyorum? Bazı belli başlı problemlerimiz vardı. Burası neden açılmıyor? Anahtar kart gerekiyormuş. Abi neden video atmıyorum? Çünkü dediğim gibi belli başlı bazı sıkıntılarım vardı, problemlerim vardı 3-4 aydır. Ki halen daha hala hazırda devam eden sıkıntılarım var. Hem de çok büyük sıkıntılar. Onlarla uğraşıyorum. Dua edin o sıkıntıların hepsini çözelim. Biz bunu seçmedik. Neden bunun ceremesini çekmek zorundayız? Neden ölmek zorundayız? Hastalandık diye Walker hepimizi öldürecek. Bizler insanız. Hala bunu biz istemedik. Evet abi, içeriden muhabbet ediyorlar, konuşuyorlar ama kim konuşuyor anlamadım amına koyayım. Kim muhabbet ediyor içeride anlamadım. Arkadaşlar gerçekten bu arada bir şey söyleyeyim mi size? Çok kötü bir durum ya. Şu karşıya bakmadık. Şu karşıya da bir bakalım. Buraları falan dediğim gibi hatırlıyorum da az çok. Şu şeye kadar hatta hatırlıyorum. En son bir jeneratörü görevi yapacağız. Jeneratörden sonrasını hatırlamıyorum ama o jeneratör... Ananı sikeyim. Aynen, jeneratörden sonrasını hatırlamıyorum arkadaşlar. Jeneratör görevini çünkü ben oynamıştım. Bir 2-3 yıl önce falan. Bunlar da burada ne yapıyor amına koyayım? O görevi geçememiştim. Sonra speedruncıları falan izledim. O görevde ustalaştım amına koyayım. Bu yüzden orada rahatız. Abi bak, ortam değil de sesler, müzikler gerçekten de çok korkunç ya. Bu yüzden bu videoyu izlerken gece izleyin amına koyayım. Dayının tipe bak. Kafasını sikmişler bunun amına koyayım. Oğlum sevgilinden mi ayrıldın lan? Ne oldu amına koyayım? Bırak siktir et. Başka bir karı bulursun kendine. Devam edelim amına koyayım. Bu arada ben neden sürekli kameradayım onu da anlamış değilim abi. Burada ne var? Ah. Anahtar kartı aldık abi, evet. Mükemmeliz. Yine aynı yoldan döneceğiz. Geri dönelim şöyle bir. Bunlar burada ne yapıyor amına koyayım? Boş televizyona bakıyorlar. Anasını avradını sikeyim ya. Bu arada size bir şey söyleyeyim mi? Birazcık daha hayat üstüme gelirse şunlar gibi olacağım amına koyayım. Gerçekten bak, hayat birazcık daha zorlarsa bunlar gibi kafayı yiyeceğim. Boş televizyonda porno izlemeye başlayacağım amına koyayım. Bu üstümüze atlıyordu zaten. Bunu herkes biliyor amına koyayım. Bu Allah'ın emri zaten. Burada herkes üstümüze atlıyor amına koyayım. Evet. Vurduk bir tane. Ya abi ben şu oyunda şunu anlayamıyorum. Neden delilerle mücadele edemiyoruz? Neden savaşamıyoruz amına koyayım? Yani biz savaşabilsek, edebilsek sıkıntı olmayacak, anladın mı? Gayet güzel ve tatlı bir şekilde şey yapacağız arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde oynayacağız yani. Bence Outlast 1'e bunu eklemeleri gerekiyor. Şuradan gidiyorduk güvenlik kartını açmaya.
Ondan sonra Chris Walker falan gelecek. Bizi sikecek. Gelelim babacan içeri. Şu kapıyı da şöyle bir kapatalım amına koyayım. Arkadan kimse gelmesin. Evet arkadaşlar, şimdi sisteme hacklemeye başladık babacan, tamam mı? Açtık kodu, yazıyoruz babacan. Aha geldi orospu çocuğu geldi, bak elektrik kesiyor. Ananı sikeyim ben senin. Yarrak mı var oğlum, sen elektrik kesiyorsun amına koyayım. Ananı sikeyim. Abi. Bak ben burada var ya çok geriliyorum. Amına koyarım. Bu orospu çocuğundan kaçacağız birazdan. Hazır olun arkadaşlar. Şimdi gelecek abi. Bir dolaba molaba falan bakıyordu. Siktir git amına kodumun çocuğu. Siktir git. Orospunun evladı seni. Şuradan şöyle direktmen in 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 amına koyayım in. Direktmen in amına kodum. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Kaç amına koyayım. Hey, hey. Kaç kaç. Sikecek. Chris geliyor, sikecek. Vallahi billahi sikecek amına koyayım. Evet arkadaşlar, burayı şimdi hızlıca yapıp geçmek istiyorum abi, tamam mı? Burayı gerçekten hızlıca yapıp geçmek istiyorum. Birkaç kere ölmek istemiyorum burada. Çünkü gerçekten de sıkıntı. Ama bu kovalama sahnelerinde falan gerçekten korkuyorum abi. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu oyun öyle bir şey ki basit jumpscare'larla falan böyle korkutmaya çalışmıyor insanı. Bu oyun mesela bak bir görev verdi, tamam mı? Peşimizde mesela bir adam var. Peşimizdeki adam bizi takip ederken gideceğiz amına koyayım, elektriğidir, jeneratörüdür, onları açmaya çalışacağız, anladın mı babacan? Yani şimdi böyle bir muhabbet yapmışlar amına. Aha takıldı amına kodumun oğlu. Vallahi takıl. Dayı bir sal da geçek amına koyayım da. Elektrik kesilmiş, onu açacağız amına koyayım. Bir bırak yani amına koyayım Allah rızası için. Aynen. Şunu da açtık. En son bir kanka sal. Kanka vallahi billahi sal. Amına koyarım şimdi senin ya. Siktir git amına koyayım, evet. Şuradan şöyle geçiyorduk. İnşallah doğru yoldayızdır. Evet arkadaşlar, bu arada doğru yoldaymışız. Aynen öyle. Şuradan da şöyle bir kaçmaya devam edelim abi. Aynen öyle. Şuradan girdik. Şu delikten girdik. Tamamdır. Chris Walker nerede amına koyayım? Chris Walker yok. Evet arkadaşlar, şimdi buraya kadar biliyorduk oyunu, tamam mı? Buraya kadar her şey güzeldi, okeydi. Şimdi tekrardan şeye gideceğiz. Güvenlik şeyine gideceğiz. Aynen öyle. Ondan sonra o rahip gelecek, bize tekrardan sokacak şeyi amına koyayım. Ondan sonra
I'm sorry, my son. I didn't want to have to do this to you.
Üzgünüm evlat, sana bunu yapmak istememiştim fakat gidemezsin, henüz değil.
But you can't leave. Not yet.
Tanık olman gereken daha çok şey var.
There's so much yet for you to witness.
Orospu çocuğu, daha neye tanık olayım amına kodumun oğlu.
Will you see it? Can you? Our Lord, the Walrider, tearing his truth into the unbelievers.
Bu arada şu Walrider olayını çözemedim arkadaşlar. Gerçekten Walrider olayı nedir ne değildir çözemedim.
The only way out of this place is the truth.
Bu arada size bir bilgi daha vereyim.
Accept the gospel, and all doors will open before you.
YouTube'la alakalı bir bilgi verecektim ben aynen. Oyunla ilgili bilgi verecekmiş gibi konuştum amına koyayım da. Şey yapacağız arkadaşlar. League of Legends, Valorant, bu tür oyunlar oynamaya devam edeceğiz bu arada, haberiniz olsun. Evet, uyandık amına koyayım. 31 çektik herhalde, elimizi kokluyoruz evet. Dayı böyle bir yerde de çekmezsin amına koyayım şimdi, Allah rızası için ya, yapma ya. Yani şimdi sen de yapma biz de yapmayalım dayıcım, anladın mı? Bir de kamerasına bakıyor amına koyayım. Kamera hala yerinde mi diye. Bize ne verdiyseler amına koyayım. Bize evet, bundan sonrasını bilmiyoruz arkadaşlar. Birisi gelecek kapıyı açacak diye hatırlıyorum ben en son. Bundan sonrasını gerçekten bilmiyorum. İnşallah yarrağı yemeden oynayabiliriz arkadaşlar. Zaten birazdan da videoyu kapatacağım. Çünkü gecenin saat 2'si. Anladınız mı? Yani korkuyorum amına koyayım. Açık konuşmak, gerçekten korkuyorum amına koyayım. Siktirin gidin bu saatlere böyle oyunu <gasps> geldi amına koyayım. Aç kapıyı emmi, aç. Allah razı olsun. Ama o emmi nereye gidiyor amına koyayım ya? Barbaram amına koyarım seni şimdi. Sik kafalıya bak ya. Orospu çocuğu. Heh, ne var amına koyayım. Abi videolarını falan çok izledim ben bu oyunun ya. Ama bundan sonrasını hatırlasam iyiydi amına koyayım. Dayı sana ne olmuş ya? Emmi sana ne olmuş amına koyayım? Öyle fakat kendi kaçınca Ağza bak amına koyayım dayı, senin ağzına ne yaptılar amına koyayım? Siktir git bir dişlerini fırçala Allah rızası için ya. O nasıl bir diş öyle amına koyayım ya.
Who's this?
Aha. Yarrağı büyük abiler amına koyayım.
Maybe Father Martin's man.
Bunlara bir sakso.
Maybe. He looks nervous.
Neyse, YouTube kurallarımızı şey yapmayalım şimdi, ihlal etmeyelim.
I would like to kill him.
Bak bak bak, benim üstümden fantezi kuruyor orospu çocukları.
As would I. The preacher asked us not to. It would be impolite.
Beni öldürmek isterlermiş.
Not here. We give him a running start.
Burada değil. Onun kaçması için fren veriyoruz.
There's an idea. And when we kill him, we kill him slow.
Bak.
Such patience. I want his tongue.
Öldürdünüz mü beni? Amına kodumun çocukları.
And liver. They are yours.
Bak öldüm şu anda. Bak öldüm şu anda. Amına dayı selamun aleyküm.
You look like you've seen a ghost.
Sen ne yapıyorsun? Yok hayalet görmüş gibi değil, yarrak görmüş gibiyim amına koyayım. Ne itiyorsun orospu? Ananı sikerim senin ha. Ne itiyorsun? Amına bak, senin amına koyarım. Bak ben öyle itme, senin ananı harbi sikerim, tamam mı? Neye uğradığını şu kafaya bak, kafaya amına kodum çocuğu bak. Allah rızası için bak kafaya bak amına koyayım, kafaya ne olmuş? Bak bu dayı ne yapıyor amına koyayım?
Bu arada burnumu kaşıyorum amına koyayım. Sakın klip blip almayın. Bak dayı gidiyor, kafası duvarın içine giriyor amına koyayım. Baksana bak, gidiyor oraya buraya gidiyor, kafasını şey yapıyor amına koyayım.
Sleep no more. Space. Alone. Leave me alone.
Abi ya hastalık da gerçekten.
Don't trust them.
Aa, dayı sana ne oldu amına koyayım?
They'll tell you it's science, but it's not. They were waiting for us in this place. Billy understood. They've always been here.
Neyse neyse neyse, devam edelim abi. Arkadaşlar bundan sonrasını vallahi ne yapacağım hiçbir fikrim yok. Gerçekten de bilmiyorum. Bu yüzden bu bölümü burada bitirelim abi. Kapatalım bence. Anlatabiliyor muyum?
Voices, they pulled me back. No more sleep.
Şuradan bir yerden bir geçiş yapacağız. Ama nereden çıkacağız oraya? Nereden tırmanacağız? Onu hiçbir şekilde bilmiyorum. Bak buralarda da hücre... Aa! Bulduk amına koyayım. Aga, aga birini çok kötü... <gasps> Ananı sikeyim. Abi şu an altıma sıçmaya başladım ufaktan. Ben burada kapatıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, tamam mı? Yeter amına koyayım bu kadar Outlast videosu. Hadi bay bay.